Merhaba, Bilkur'dan yeni bir ürün. BIXOLON. Modelimiz XD3-40 Trabzon. Bu cihazın özelliği piyasada bulunan 300 metre ve 100 metre ribonlar, yani 1 inç ve yarım inç ribonları kullanarak bu cihazda baskı işlemi alabilirsiniz. 300 metre ribon ve 1 inç ribonu nasıl taktığımızı şimdi anlatayım size. Cihazın içerisinde ribon aparatları var. Bu aparatları kullanarak cihazın içerisinde 300 metre ribonu rahatlıkla takabiliyorsunuz. Bir tarafı yaylı oluyor cihazın. Daha sonra ribonu taktıktan sonra ribonun ucunu alt kısmına alıyoruz. Diğer aparata boş ribon kukasını takıyoruz. Aynı şekilde bunu da ribon haznesine yerleştirdikten sonra ribon ucunu buraya takıp normal kullanma işlemine devam ediyoruz. Bir yarım inç kukada aparatlara gerek olmuyor. Cihazın direktmen içerisinde, yani ribonun içerisinde bulunan kukayı direktmen cihaza direktmen takılabiliyor. Cihaza taktıktan sonra ribonun ucunu aşağıdan alıyoruz. Boş kukasını da aynı şekilde aparat kullanmadan cihaza takabiliyoruz ve buradan taktıktan sonra baskı işlemine cihazımız hazır oluyor.